Şimdilik her şey yolunda görünüyor.
Hartley henüz ikna olmadı ama.
Biraz daha bekleyelim.
Francis geldi.
Bu kadar erken beklemiyorduk.
Korumalar haber vermiş olmalı.
Eve girdi. Eve giriyorum.
Bu çok riskli.
Beklemek daha riskli. Francis çok öfkeli, her şeyi yapabilir.
Ömer nerede?
Mr. Hartley'in odasında.
Nasıl izin verdiniz?
Gizlice girmiş efendim.
Hala hoşuma gidecek bir şey duymadım senden.
Sizden garanti istiyorum.
Anlamadım. Neyin garantisi?
Peşimi bırakacaksınız. Bir daha karşıma çıkmayacaksınız.
Bahçedeyim. Eve doğru ilerliyorum.
Dikkatli ol Hançer.
Ama zorla evime girip beni alıkoyuyorsan bunun bir bedeli olacağını bilmelisin Ömer.
Açın kapıyı.
İşte evime zorla girmenin bedeli.
Ömer! Aç kapıyı!
Biraz sonra burada olacaklardan ben sorumlu değilim.
Acele et Hançer, işler raydan çıkıyor.
Eve giriyorum.
Aç kapıyı! Ömer!
Bir iz buldum. Hasan Atmaca ile ilgili.
Buraya kadarmış Ömer.
Dur Francis.
Bu yaptığı karşılıksız kalmayacak.
Francis dur dedim. Francis dur dedim.
Bırakın vursun. Hadi.
Sana dur dedim.
Bu sefer seni kandırmasına izin vermeyeceğim.
Silahı bana ver.
Silahı bana ver. Sana silahı bana ver dedim. Tamam. Burası bende. Merak etme. Çık şimdi.
Çık dedi. Duymuyor musun?
Seni dinliyorum Ömer.
Önce garanti istiyorum.
Artık bu saçmalıkları bıraksan iyi edersin. Biraz önce hayatını kurtardım, farkında değilsin. Onun için Hasan Atmaca ile ilgili ne biliyorsan anlatmaya başlasan iyi edersin.
Her şeyi anlatacağım. Sakin olun. Sizin yanınızdayken ölümle burun burunayım. Hayatımın güvence altına alınmasını istiyorum.
Tamam. Kimse sana dokunmayacak. Tamam mı? Benim korumam altındasın.
Biraz da para.
Parayı da vereceğim. Şimdi ne biliyorsan bir bir anlatmaya başlasan iyi edersin.
Hasan Atmaca.